Ne diye çağırdı bu herif bizi buraya?
Ya ne diye olacak? Biat ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Onu soracak. Yoksa Boğaz'a karşı böyle eski dostlarla bir çay içeyim diye düşünmedi ağır.
Edecek miyiz peki biat?
Vallahi kardeş, Civan Bahri adam hafife aldı, Tahtalıköy'ü boyladı. Faruk Bedir küçümsedi, aşağıladı. Yakında kelepçeyi takarlar koluna, kodesi boylar. Vallahi ben biat ederim derim.
Bana uyar. Gelen ağam, giden paşam.
Lan oğlum böyle olmayacak işte. Gelecek yine şunu yapamazsınız, bunu yapamazsınız. Bize ahkam kesecek. Biz birleşelim, onu çiğ çiğ yeriz.
Lan Faruk Bedir çiğ çiğ yemedi. Siz nasıl yiyeceksiniz?
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam.
Beyler, sizi buraya niye çağırdığımı az çok tahmin etmişsinizdir. Hepiniz işinde, gücünde, belli bir konumu olan adamlarsınız. Hepinizin bu alemde belli bir ağırlığı var. Ama şu da bir gerçek ki hepiniz bana ihanet ettiniz ya.
Mecbur kaldık. Sen içeri girdin.
Birleşip karşı çıkabilirdiniz ama yapmadınız. Neyse, canınız sağ olsun. Şimdi şu manzaraya bakın hele bir. İşte şu gördüğünüz tarihi yarımada dünya üzerindeki en pahalı arazidir. Hiçbir ülkede hiçbir yer yoktur ki metrekare fiyatı şu tarihi yarımadanın metrekare fiyatından pahalı olsun. İşte İstanbul böyle taşı toprağı altın bir şehirdir, altın bir yerdir. Bize vermek istememelerinin sebebi de budur. Ve belli ki daha çok mücadele edeceğiz Faruk Bedir ve onun gibilerle. Siz de bilirsiniz ki bu alemde çok net bir kural vardır. O da bir kere ihanet eden bir daha eder. O yüzden şimdi şu manzaraya bir daha iyi bakın. Ama <laughs> dikkatli bakın.
Neden dikkatli bakıyormuşuz?
Son görüşünüz de o yüzden. Bundan sonra karşıma çıkacak olanlarla size güvenip de mücadeleye girmem ben.
Bunlar nedir Ali Reşat?
Gidiş biletleriniz. İşlerinizi tasfiye edip İstanbul'u terk ediyorsunuz beyler.
Ama ben biat edecektim dayı.
Özüne güvenmediğimin sözüne güvenmem ben.
İstanbul'u tek başına yönetemezsin Ali Reşat. Bırak da sana yardımcı olalım.
Tek başına değilim ki ya. Arkadaşlarım var, ailem var.
Sana karşı birleşiriz, İstanbul'u dar ederiz.
Ya zamanında Faruk Bedir'e karşı birleşemediniz. Şimdi bana karşı mı birleşeceksiniz? Evet beyler, toplantı bitmiştir. Gidiş tarihleriniz biletlerin üzerinde yazıyor. O tarihten sonra kalanın gözünün yaşına bakmam. Nüfustan düşerim ha, haberiniz olsun.
Tilkiyle Seluk gider de ha bu Semih'e hiç güvenmiyorum dayı.